Evet, bir şey soracağız. C'si 8'e eşit olan başka kimse var mı?
Güzel soru ve aslında var. Cevap
Bilgisayarı bir hafta kullanmak için başka kimseyi yapmak ister biliyor musun? Oo, oo, bunu başka kim böyle yapıyor biliyor musunuz?
Evet, peki kimin hiç arkadaşı yok biliyor musunuz?
Evet, bozma.
Fotoğraflarda başka kim güzel çıkar söyleyeyim mi? Eski koltuğun için başka kim taş kağıt makas oynayacak biliyor musun? He?
Kim?
Bunun gibi bir özel eğlenceyi kim sever sence? Sizce başka kim başkalarının pisliğini temizlemeye bayılır?